Sevgili yükselen ikizler ve burcu ikizler olanlar, merhaba. Kasım 2025 sizler için ilişkiler, ortaklıklar ve iletişim konularında son derece hareketli, hızlı gelişmelerle dolu bir ay olacak. Yönetici gezegeniniz Merkür'ün retrosu, iletişiminizi ve planlarınızı doğrudan etkilerken bir yandan da sürpriz gelişmeler ve yeni kapılar sizi bekliyor. Özellikle ilişkilerinizde ani kararlar, evlilik teklifleri veya tam tersi beklenmedik kopuşlar gündeme gelebilir. İş hayatınızda ise yoğun bir tempoya hazır olun. Hazırsanız gelin Kasım ayının sizin için ne anlama geldiğini önemli tarihler üzerinden birlikte inceleyelim. 4 Kasım, Mars 7 evinizde, ilişkilerde ateş ve hız. Ayın başlangıcı enerjik Mars'ın 7. evinize, evlilik, ciddi ilişkiler, ortaklıklar, açık rakipler girişiyle oldukça dinamik başlıyor. Bu transit ilişkilerinizde büyük bir hareketlilik ve hız getiriyor. Bekarsanız, aniden başlayan tutkulu bir ilişkinin habercisi olabilir. Mevcut bir ilişkiniz varsa, evlilik, nişan veya birlikte yaşam gibi konularda ani ve sürpriz kararlar alabilirsiniz. Ancak dikkat! Mars'ın buradaki enerjisi aynı zamanda ego çatışmalarını ve tartışmaları da tetikleyebilir. Özellikle iş ortaklıklarınızda veya eşinizle olan ilişkinizde fevri çıkışlardan, ben haklıyım tavrından kaçının. Aksi takdirde bu tartışmalar ilişkinizi zorlayıcı bir noktaya getirebilir. Olumsuz etkide sürekli sorun yaşadığınız bir ilişkiyi sonlandırma kararı da alabilirsiniz. 5 Kasım, Boğa Dolunayı 12. evinizde, gizemler aydınlanıyor. 5 Kasım'daki Boğa Burcu Dolunayı 12. evinizde gizli düşmanlar, bilinçaltı, inziva, hastaneler gerçekleşiyor. Bu dolunay, üzeri örtülü kalmış bazı gerçeklerin su yüzüne çıkmasına vesile olabilir. Size gizliden gizliye düşmanlık besleyen biri ortaya çıkabilir veya bir sırrı öğrenebilirsiniz. Ruhsal ve fiziksel sağlığınızla ilgili konular gündeme gelebilir. Bir tedaviyi tamamlayabilir veya yeni bir tanı alabilirsiniz. Bu dönem, içinizde birikenleri temizlemek, terapiye başlamak veya meditasyon yapmak için harika bir fırsat. Aşırı yoğunluk ve stres sizi bunaltıyorsa, bu dolunay sizi dinlenmeye ve içsel bir arınmaya davet ediyor. 6 Kasım, Venüs 6. evinizde, iş hayatında uyum ve konfor. 6 Kasım'da aşk ve uyum gezegeni Venüs, 6. evinize, iş hayatı, günlük rutinler, sağlık, hizmet sektörü geçiş yapıyor. Bu transit, iş yerinizdeki atmosferi yumuşatacak ve çalışma koşullarınızı iyileştirecek. Meslektaşlarınızla ilişkileriniz düzelebilir, patronunuzdan takdir veya maddi bir ödül alabilirsiniz. İş yerinde daha keyifli ve konforlu hissedebilirsiniz. Sağlıkla ilgili konularda da olumlu bir dönem. Yeni bir diyete başlamak, spor programı oluşturmak veya check-up yaptırmak için ideal bir zaman. Ayrıca bu dönemde iş yerinden veya sağlık sektöründen biriyle romantik bir ilişki başlayabilir.
8 Kasım, Uranüs Retrosu 12. evinizde, özgürlük arayışı ve beklenmedik sürprizler. 8 Kasım'da Uranüs 12. evinizde retrosuna başlıyor. Bu, bilinçaltınızda ve kontrol edemediğiniz alanlarda beklenmedik değişimler yaşayabileceğinizin işareti. Ani bir ruhsal uyanış yaşayabilir, bastırdığınız duygular su yüzüne çıkabilir. Özgürlüğünüzü kısıtlayan durumlara karşı daha tahammülsüz hissedebilirsiniz. Ancak bu enerjiyi kontrolsüzce dışa vurmak, ani kararlar, fevri çıkışlar yerine içsel bir dönüşüm sürecine odaklanmanız daha faydalı olacaktır. Bu retro size gizli kalmış yeteneklerinizi keşfetme fırsatı da verebilir. 9-29 Kasım, Merkür Retrosu, yöneticiniz geriliyor, yavaşla ve gözden geçir. Yılın son Merkür Retrosu ve sizin yönetici gezegeniniz olduğu için bu dönem sizi doğrudan ve derinden etkileyecek. İki aşamalı, 9-19 Kasım, ev ilişkiler. İletişim gezegeniniz ilişkiler evinizde geriliyor. Eşinizle, sevgilinizle veya iş ortaklarınızla yaşayacağınız yanlış anlaşılmalar, iletişim kazaları kaçınılmaz. Geçmiş ilişki meseleleri tekrar gündeme gelebilir. Bu dönemde yeni bir ilişkiye başlamak, evlenmek veya önemli ortaklık anlaşmaları imzalamak için son derece sakıncalı. Eski sevgililer geri gelebilir. Ancak bu ilişkilerin sağlıklı olma ihtimali düşük. 19-29 Kasım, 6. ev, iş ve sağlık. Enerji iş ve sağlık evinize kayıyor. İş yerinde gecikmeler, karışıklıklar, iletişim sorunları yaşanabilir. Bilgisayarınızdaki verileri sık sık yedekleyin. Günlük rutininiz aksayabilir. Yeni bir işe başlamak veya iş değiştirmek için doğru zaman değil. Bunun yerine eski kalan işleri tamamlamak, çalışma düzeninizi gözden geçirmek için kullanın. Sağlık kontrollerinizi aksatmayın. 21 Kasım, Akrep Yeni Ayı, 6. evinizde. İş ve sağlıkta yeni bir sayfa. 6. evinizde gerçekleşen bu yeni ay, Merkür Retrosu'nun da etkisiyle iş ve sağlık konularında yeni bir başlangıç yapmanız için mükemmel bir fırsat. Ancak bu başlangıç, geçmişte yarım kalmış bir fırsatın tekrar değerlendirilmesi şeklinde olabilir. Eski bir iş teklifi yeniden gelebilir veya daha önce çalıştığınız bir yere dönme şansı yakalayabilirsiniz. Sağlıkla ilgili kronik bir sorununuz varsa, bu yeni ayda doğru teşhis ve tedaviye ulaşabilirsiniz. Çalışma koşullarınızı iyileştirmek adına yeni düzenlemeler yapmak için harika bir zaman. 28 Kasım, Satürn düz hareket, kariyerde engeller kalkıyor. Zorlayıcı Satürn 10. evinizde, kariyer, toplumsal statü, hedefler düz harekete geçiyor. Uzun süredir kariyerinizde hissettiğiniz durgunluk, engeller veya yavaş ilerleyen süreçler hareketlenmeye başlıyor.
Emeğinizin karşılığını almaya, daha kalıcı ve somut başarılar elde etmeye başlayacaksınız. Üstlerinizle ilişkileriniz düzelebilir veya size uzun zamandır hak ettiğiniz statüyü getirecek bir fırsat doğabilir. Hedeflerinize ulaşmak için artık önünüz daha açık. Sevgili yükselen ikizler ve burcu ikizler olanlar, Kasım 2025 sizler için ilişkilerde hız, iş hayatında yoğunluk ve kişisel hayatta derinleşme getiriyor. Anahtar stratejiniz, Mars'ın ilişkilerinizde yarattığı enerjiyi olumlu yönde kullanmak, Merkür Retrosu boyunca iletişimde ekstra dikkatli olmak ve yeni taahhütlerden kaçınmak ve 21 Kasım'daki yeni ayın enerjisiyle iş ve sağlık konularında yeni bir sayfa açmak olmalı. Unutmayın, yönetici gezegeninizin retrosu sizi yavaşlamaya ve gözden geçirmeye zorluyor. Bu süreci bir fırsat olarak görün. Geçmişi tamamlayın ve arının. Hepinize bol şanslı ve öğretici bir Kasım ayı diliyorum.
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
Sizin Kasım 2025 planlarınız ve merak ettikleriniz neler? Yorumlarınızı bekliyorum.